Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stickman Party oynayacağız. Şimdi şampiyonluğu seçip bir kişilik oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir sürü oyun var. Bilmeyenlerimiz varsa yüklesin. Çok güzel bir oyun. Mesela ben balık tutmayı çok seviyorum. O yüzden balık tutmayı seçiyorum. Ve adı nedir? Altta yazıyor gördüğünüz üzere. Tekneleri de çok severim. O yüzden bunları seçeceğim. Futbol da kötüyüm ama seçmek istiyorum sizin için. Bunu da seçeceğim. 3 tane kaldı. Evet. Arkadaşlar böyle bir oyun. Ahtapot gelince atmayın. Gördüğünüz gibi. Ay. Arkadaşlar kötü oynuyorum ya. Arkadaşlar ben koyu pembeliyim. Koyu pembe benim. Bakın 10 oldum. Bir sürü balık bana geldi. Arkadaşlar ahtapot varken atmayalım lütfen. Tabii bilmeyenlerimiz varsa. Yükletin bu oyunu gerçekten arkadaşlar çok güzel. En az 4 kişiyle oynanıyor. Yani en fazla. Arkadaşlar HGD 7. Ben kazandım. Yani HGD 7 benim. Kazananlar 3 puan alıyor. İkinci puanlarda 1 puan veya 2 puan alıyor. Allah, ahtapot geliyor. Arkadaşlar bir sürü balık gelince atıyoruz. Ve balıkları o da çekiyor. Oltasına ya yakalıyor ya da balıklar kendine doğru geliyor. Çok güzel bir oyun, indirmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar bir sürü balık geldi. Gördüğünüz gibi.
Ben koyu pembe. Ahtapot gelince atmayacağım ben. Yine ben kazandım arkadaşlar. HGD7. HGD7'nin uzaltışı ne biliyor musunuz? Kısaltışı HGD7. Ama bunun uzaltışı aslında Hafsa, Gül, Diken Tepeli ve Ronaldo'nun, Cristiano Ronaldo'nun 7'si. Ve başladık. Allah. Arkadaşlar bir elinizle basıyorsunuz. Diğer elinizle bir daha basıyorsunuz. Bir elinizle basıp basıp yapmıyorsunuz. Çok güzel bir oyun. Yes, ben kazandım bu sefer de. Şimdi arkadaşlar bir tane ağızlarını çakacağım. Futbol diye hatırlıyorum şimdi. Var. Bakalım ne var. Yok. Şeymiş. Arkadaşlar çok öndeyim. Yani çok önde değil. Ben kazandım. Yes. Arkadaşlar böyle oyunlarda çok iyiyimdir. Allah. <laughs> Arkadaşlar şunun sesini kapattım da. Tamam. HGD 7 kazandım. HGD 7. 12 puan aldım arkadaşlar. Kral tacı olan. Aa bak bu da para fışkırtıyor. Evet arkadaşlar. Ay, ay. Arkadaşlar öndeyim, öndeyim, öndeyim. Herkesin öndeyim. Gördüğünüz gibi herkesin öndeyim. Arkadaşlar sizce kim kazanacak? Aklınızda tutun. Doğruysa yani aferin size. Yaptınız. <laughs> Diyecek ne var yani? Doğruysa da aferin deriz. Hala birisi beni geçebilir. <gasps> Allah. Gerçekten konuştum. Allah geçebilir. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Heh, tamam. Arkadaşlar şu arkamdaki kırmızılı turunculu Kerem CR7. Adı Kerem CR7. CR7 niye takmış biliyor musunuz? Adı Kerem. Cristiano C ile başlıyor. Cristiano Ronaldo'nun şeyi. 7 de Ronaldo'nun 7'si. Ay, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 14 oldum arkadaşlar ve bitti. Para fışkırtıyorum maşallah. Nazar değmesin.
Şimdi maçtayız arkadaşlar. Ver ver topu ver. Pas at pas at pas pas. Pas. Ya yardım etsin. Açıyor atıyor atıyor. Tutsun tutsun tutsun. Ay ver ver versene. Allah'ım kaleci de bizi sanki sanmıyor. Tut. Ver. Arkadaşlar ben kalede olacağım. Gol! Arkadaşlar gol attık. 1-0. Hayır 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 hayır. Tut tut tut. Ver şu topu ver. Topu ver topu ver. Ay ay ay. Hadi hadi. Allah. At. Tut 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 tut. Ver bana ver bana. Allah. Arkadaşlar 1-1 oldu. Arkadaşlar topun peşine koşuyorum ya. <gasps> Kaleden sekti ya. Arkadaşlar ya. Ver şunu, ver şunu. Ver ver ver. Yes! Biz kazandık arkadaşlar. Bu ne ya? Üf. <laughs> Biz kazandık. Yes. Son anda başarım açıldı diyor yukarıda bir şey. Gördüğünüz gibi. Bak şimdi çıktı. 18 puan almışım. Onlar neredeyse hiç alamamış. Yes. İşte ben bunu biraz kötüyüm. Arkadaşlar ben kazandım. Gördüğünüz gibi ben kazandım. 21 puan var arkadaşlar. Onlar da 7, 3, 13, 7 falan filan. Ben 21 puan.
Ay ne yapıyorsun? Ya arkadaşlar ya. Takım arkadaşım bana attı. Niye attıysa. Sanırım. Aa, bana vuruyor ya şu siyahlı. İşiniz bitti arkadaşlar. Ya ben niye vuruluyorum şimdi? <laughs> Ya inat da beni vuruyor ya. Onlar 7 oldu. Ha, vurdum bir tane. Bir tane daha. Ya bu nasıl vuruyor arkadaş? <laughs> Ben anlamadım ki. Hadi yürü. Ya dakika bir gol bir sanki. Allah kaybettik. Ya arkadaşlar kaybettik. Onlar kazandı ya. Of. Yine de arkadaşlar çok güzel bir oyun. Yani. Çok güzel bir oyun. Ben çok severek oynuyorum bunu. Siz de bence indirin, çok güzel. Arkadaşlar burada Fatih Eymen, burada da Elif Beyza. Yani üstteki Elif Beyza, alttaki Fatih Eymen gördüğünüz gibi.
Eymen.
Evet. Arkadaşlar bir daha turta. Allah. Ya şu siyahlı olmasa yemin ederim yenebilirdim ya. Sana atacağım. O şey atacağım. Atacağım, sus. Sana atacağım. <laughs> Deli. Heh, sana attım. Ne oldu? Salak. Tövbe tövbe. Bak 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 bak. Hah, yaptım. 1 2. Onlar 12, biz 2. Aptal ne yapıyor? Ya bu da. Arkadaşlar yine onlar kazandı ya. Ama yine de 21 puanım. Herkesin önündeyim arkadaşlar. Böyle giderse ben kazanacağım. Arkadaşlar oyun bitti. Gördüğünüz gibi de ben kazandım. Eğleniyorum orada. Arkadaşlar çok güzel bir oyundu. Sizin de indirmenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.